Herkese iyi akşamlar. Bugün Harbi Milan takımı Denizli Gençlik takımında güzel bir performansla iyi bir galibiyetle ayrıldı sahadan. Kaptanla beraberiz. Muzaffer Kaptan, dinliyoruz.
Evet, gerçekten bugün güzel bir maç oldu. Antalya öncesi Denizli Gençlik kardeşlerimizle bir hazırlık maçı yapmak istedik. Skor hiç önemli değil. Aldanacak bir skor değil. Onlar da çok iyiydi. Çok uzaktan güzel şutlar çektiler. Bugün Kemal günündeydi. Aslında bizi biraz da skoru Kemal korudu. Antalya öncesi güzel bir prova oldu. Denizli Gençliğe de orada inşallah Adana'yı en iyi şekilde temsil edeceğiz. Aynı şekilde Üzeyir de öyle. Kılıç, Besicilik, onlara da başarılar diliyorum. İnşallah kupaya 3 takımdan biri Adana'ya getirir inşallah. Ümidimiz o. Ben bizim Adana takımlarına başarılar diliyorum. İnşallah hayırlısı olsun.
Kaptan Serhat.
Özetledi zaten maçı. Hani amacımız Harbi Milan'la turnuvaya Antalya'ya gitmeden önce bir maç yapmaktı. Ya bana pek söz kalmadı açıkçası. Hani bugünkü maçın bir anlamı yok açıkçası. Dediğim gibi hani orada 3 takımdan biri şampiyon olursa kupayı herhalde ilk defa Adana'ya getirilecek diye ben biliyorum yani.
Evet, inşallah. İnşallah.
İnşallah hayırlısı olur.
Hayırlısı olsun.
Muzaffer abigül'e de orada kocaman başarılar diliyoruz. Hani inşallah hayırlısı olur. Zehir abigül'e de aynı şekil. Bizi Adana halkı desteklesin kesinlikle. Diğer maçlarda görüşmek üzere.
Tüm Adana takımlarına başarılar diliyoruz o zaman. İyi akşamlar.